Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Gelenek ve modernlik arasında aile terimini özellikle seçtim. Çünkü biraz Türkiye'nin hem içinden geçtiği serüveni hem de bugün hayatlarımızı idare eden ana yaklaşımları, eğilimleri belki de bu temel diyalektik ilişkide görmek gerekiyor. Ben bugün biraz bunun altını çizmeye çalışacağım. Yani bu süreci tabii ki 19. yüzyılla veya 20. yüzyılla ben sınırlandırmıyorum. Çok daha önceki dönemlerden itibaren, 17 ve 18. yüzyıllardan itibaren sadece Türkiye değil, aynı zamanda İslam toplumlarının çok büyük bir kısmı sürekli savaşlarda yeniliyor olmalarından kaynaklı bir arayış ile Batı'da neler olup bittiğiyle ilgilenmeye başladılar. Yani neden yeniliyoruz? Çünkü işte demek ki ordumuz yeterince iyi dizayn edilmemişti. Neden yeniliyoruz? Demek ki askeri teknolojilere yeteri kadar sahip değiliz. İşte neden yeniliyoruz? Çünkü askerlerimiz eski usul kıyafetler giyiyorlar. Onları modernleştirmemiz lazım. Bakış açısıyla yani çok önceki zamanlardan aslında başlamış olan bir sürecin, savunmacı modernizasyon dediğimiz bir sürecin yavaş yavaş, sadece tekrar altını çiziyorum, sadece Türkiye için söylemiyorum bunu, bu İslam dünyasındaki pek çok ülke için ortak bir süreçtir. Yavaş yavaş siyaset alanına, yavaş yavaş iktisat alanına, yavaş yavaş hukuk alanına ve en sonunda da artık ailenin alanına kadar genişlediği, yaygınlaştığı bir süreç yaşadık. Biz buna savunmacı modernizasyondan bütünselci modernizasyona doğru bir değişim süreci adını veriyoruz. Yani Rostow'un bir sınıflandırmasıdır bu. Yani başta her şey askeri meseleleri çözersek her şey çözülecek şeklinde bir yaklaşımla başladı. Ama çözülmedikçe, yenilgiler devam ettikçe bu toplumların arayışları işte meşrutiyettir, daha sonra işte medeni kanundur, daha sonra işte çeşitli hukuk sistemlerinin tercümesidir derken bu medeni kanunu ve aile nizamnamesine kadar gelen bir süreç yaşandı. Şimdi bu sürecin Müslüman toplumlar açısından belli bir travma yarattığına inanıyorum ben. Bunu düşünüyorum, bunu kabul ediyorum. Hatta bununla alakalı birçok bu sürece, yani İslami değerlerin toplumsal hayattan uzaklaştırılmasıyla alakalı bu sürece dönük tepkilerin, direnişlerin pek çok İslami toplumsal hareketi ortaya çıkarttığını biliyoruz. Bu konuyu çalışıyorum zaten. Ve bu süreçte de ailenin artık elde kalan son kale, Yani içine sığınıp bütün bu modernleşmenin bize karşı gelişini durdurabileceğimiz son sığınak şeklinde algılanmaya başlandığı bir noktaya gelindi. Şimdi bu, tekrar söylüyorum, bir taraftan anlaşılabilir bir tepkiydi, anlaşılabilir bir endişeydi. Yani bütün sömürgecilerin ve bütün modernleştiricilerin aynı zamanda aileyi dönüştürmek istemesiyle alakalı bir korunma refleksi olarak bunu anlamlı ve önemli buluyorum. Ama bu çok kritik noktada aynı zamanda kafamızda şöyle bir şey oluştu. Yani modernite, bütün kötülüklerin kaynağı modernitedir aslında. Bütün bizim toplumumuzla alakalı bütün olumsuzluklar moderniteden gelmektedir. Ve aslında biz çok hani mükemmel aile hayatlarına sahip olan toplumlardık. Dolayısıyla bunları korumamız gerekir refleksiyle geleneğe sarılma ve bu ikilem içerisinde aslında kendi özüne İslami perspektiften eleştirel bir nazarla bakma kabiliyetini kaybetme. Bunun tekrar altını çizmek istiyorum. Türkiye ile alakalı bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Yani İslam dünyası ile alakalı genel bir sorun olduğunu düşünüyorum. Ama aslında 1920 koşullarında, 1890 koşullarında, 1940 koşullarında yaşamadığımız halde bugünkü aileyle ilgili anlama biçimlerinin ve reflekslerin aslında o günkü hani can havliyle kendini korumaya dönük o günkü reflekslerden temellendiğini düşünüyorum. Çünkü bu yaklaşım bize sürekli olarak şunu söylüyordu. Aile, hatta hala söylüyor. Aile aslında işte farklılıkların birbirini tamamladığı bir yapıdır. İşte erkek ve kadın birbirinden farklıdır ama bunlar çok ahenkli bir biçimde birbirlerini tamamlarlar ve hani yin ve yang gibi, siyah ve beyazın birbirini tamamlaması gibi ve yani sadece dışarıdan gelmekte olan bozucu, tırnak içinde söylüyorum, bozucu modernist etkiler bu yapıyı tehdit altında bulundurmakta. Şimdi burada bir ayrım koymak istiyorum. Çünkü bu aslında yani Hazreti Peygamber döneminden sonra yavaş yavaş asırlar içerisinde birikmiş ve özde İslami olandan oldukça uzaklaşmış pek çok örüntünün de meşrulaştırılmasını, doğal kabul edilmesini, hatta daha da ileri giderek söylemek gerekir, kutsanmasını gerektirdi. Kutsanmasını getirdi, gerektirdi demiyorum, getirdi. Halbuki hakikate baktığımız zaman, içine baktığımız zaman elbette ki herkesten, her aileden bahsetmiyoruz ama biz burada farklılıkların birbirini tamamlamasından ziyade bir hiyerarşi, bir eşitsizlik ve toplumsal kaynaklardan çok eşitsiz olarak faydalanma görüyoruz. Mesela üç tür problem alanından söz etmek istiyorum. Bu zaten evrenseldir arkadaşlar. Yani Amerika'da siyahlarla beyazlar arasındaki ilişkiyi analiz etmek istediğimizde de bunu konuşabiliriz. İşte evin içini analiz etmek istediğimizde de konuşabiliriz. Ya da toplumdaki siyaseti analiz etmek istediğimizde de konuşabiliriz. O da şu, bir kere ekonomik farklılıklar, ekonomik hiyerarşiler, politik hiyerarşiler ve kültürel hiyerarşiler. Yani sembolik düzeyde susturulma dediğimiz şey. En sondan başlayayım, bir cümleyle geçmek istiyorum. Yani şudur sembolik düzeyde susturulma, sen aslında bir kamuoyu oluşturabilecek entelektüel kapasiteye sahip olduğun halde, donanıma sahip olduğun halde aslında senin sözünün dinlenmeye layık bulunmamasıdır. Sana kulak verilmemesidir. Mesela kendi toplumlarımız örneğinde baktığımızda burada kalıp yargılara işaret etmek istiyorum. Kadınla alakalı kalıp yargıların büyük bir çoğunluğu işte saçı uzun, aklı kısa gibi. Geçenlerde Lacivert Dergisi için bir söyleşi yapmıştık. Orada bunları, atasözlerini toparlayıp orada paylaşmaya çalıştım. İşte kadına güvenip yola çıkanın asla hedefine varamayacağı, kadının sözünün ancak kadına geçeceği. Hani bu ne demek? Demek ki kamu için kadının söz söylemesi aslında mümkün değil. Kadın sadece kendi kadın grubu içinde olanlara bir şeyler söyleyebilir ve o zaman o söz itibar edilir, dikkate alınır bir söz olur. Dolayısıyla kamusal gündemleri belirleme kapasitesinin sınırlandırılması. İkincisi bir özne olarak kendini gerçekleştirme ve toplumsal sistemi etkileme konusundaki kararlara katılma konusundaki haklarından kadının mahrum bırakılması. Bunu şiddetle ifadelendirmek istiyorum. Daha pek çok şey konuşabiliriz de vaktim yetmez diye girmiyorum oralara. Ama şiddet çok net bir şekilde karşıdaki üzerinde zaten hayatını elinden almaya varan bir hegemonya ve bir otorite sahibi olduğu vurgusunu taşımaktadır. Yani karşı taraftaki kişinin bir malı olduğu duygusunu karşı tarafa vermektedir. Dolayısıyla ama şiddetin sadece fiziksel olması gerekmez. Bu sürekli bir baskı oluşturma, bir sürekli Çocuğu ve eşi, ailesiyle birlikte hiçbir şey istişare etmeme, istişare kavramını kullanmak istiyorum. Çünkü İslam'daki karşılığı bunun istişaredir. Dolayısıyla kadınların bu istişare alanlarından dışlanması ve en son çok kritik olduğunu düşündüğüm için ekonomik eşitsizlik ve derin yoksulluk. Yani derin yoksulluk. Çünkü dünyada, sadece Türkiye'de değil arkadaşlar, dünyada hep daha çok kadınlar yoksul ve kadınların çok, yani yoksulların da büyük bir kısmı kadın olduğunu biliyoruz. Ve kadınların çocuklarıyla birlikte bu yoksulluk sarmalları içerisinde yaşamak zorunda olduğunu biliyoruz. Çok fazla örnek vermek mümkün. Ama özellikle kadın emeğinin istismarı, bir sendikanın davetlisi olarak bir toplantıda konuştuğumuz için emekle ilgili sömürüyü özellikle burada işaret etmek istiyorum. Eşit işe eşit olmayan ücret alınması, genelde ücret karşılığı olmayan işlerde çalışılabilmesi, sigortasız çalışmanın çok büyük bir oranda kadınlar tarafından taşınan bir yük olarak karşımıza çıkması. Bunların hepsi aslında böyle hani ahenkli parçaların birbirini tamamladığı bir yapı içerisinde değil, yani çok ciddi bir toplumsal hegemonik bir ilişki düzeni içerisinde yaşadığımız anlamına geliyor. Ama bunu sadece kadınlarla da sınırlandırmıyorum ben. Kadının içinde yaşadığı aileyle birlikte yoksulluğa mahkum olduğu toplum düzenlerinin var olduğunu unutmamamız gerekir. Bu tırnak içinde ahengi bozan şeylerden bir tanesidir. Birkaç rakam vermek istiyorum. Sadece bir yıl içerisinde iş başında olan kadın oranı, yani kadın istihdamında %21 oranında bir azalma olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Ve korona sürecinin kadınları çok daha fazla istihdam içerisinde etkilediğini biliyoruz. Ama aynı zamanda bu kadınların içinde bulunduğu ailelerle alakalı birkaç rakam paylaşmak istiyorum. Konda'nın salgın öncesi yaptığı bir ankete göre 100 kişiden 29'u borçla, yardımla veya aile dayanışmasıyla ayakta kaldığını söylemiş. Ocak ayında 100 kişiden 47'si sadece istihdam altındaymış. Ve her 38 çalışandan 30'u işini kaybederse geçinemeyecek durumda olduğunu ifade etmiş. Görüşülenlerin %55'i çok ciddi bir gelecek kaygısı yaşadığından bahsetmiş ve ellerinde kendilerine bir ay yetecek yedek erzak veya geçimini temin edecek para olmadığından bahsetmiş.
Ve şunu eklemek istiyorum. Buna göçmenlerin ve özellikle göçmen kadınların üzerindeki ekonomik emek sömürüsünü ve cinsel istismarı, bu konuları inşallah önümüzdeki dönemlerde daha detaylı ve çalışılmış olarak, eğer Allah nasip eder de seneye bir kongre daha olur, orada birlikte olursak bu konuları inşallah çok daha net görüşmelerle sizin karşınıza getirmek istiyorum. Dolayısıyla yani şu an içinde yaşadığımız toplumsal koşulların mutlaklaştırılmasına ve kutsanmasına dönük yaklaşımların çok ciddi şekilde sorgulanması ve gözden geçirilmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Ve bu yaklaşımın geleneği İslamlaştırmak veya geleneği İslam'la meşrulaştırmak olduğunu düşünüyorum. Ve bunun tabii ki çok ciddi bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani İslami yaklaşım ve İslami duruş mevcudu korumaya çalışan muhafazakar bir yaklaşıma işaret etmiyor. Tam tersine biz diyoruz ki İslam hayattır diyoruz. İslam emektir diyoruz, İslam dayanışmadır diyoruz, İslam yoksulluğa karşı sosyal adaletçi bir mücadelenin parçasıdır diyoruz. Ve bu mücadelenin tabii ki kadınlar oluşturmuyor bu mücadelenin bir parçasını ama bu yapı içerisinde belirgin bir asimetrik ilişki olduğunu artık görmemiz gerekiyor. Yani rakamlar, tarihler, yaşananlar, gündelik hayatta tanık olduklarımız, her gün gazeteyi açınca gördüklerimiz. Dün akşam zannedersem yine bir genç kızımız öldürüldü bir balkondan aşağıya atılmak suretiyle, çok büyük bir olasılıkla. Dolayısıyla şiddetin olduğu yerde hegemonik ilişki vardır. Ahenkli bir denge yoktur arkadaşlar. Yoksulluğun olduğu yerde, çıplak yoksulluğun olduğu yerde, kadın emeğinin sonuna kadar sömürüldüğü yerde, hatta kadının işsiz kaldığı yerde cinsel sömürü başlıyor. Ve bu sorunlar bizim sorunlarımız. Bu sorunlar İslami sorunlar. Yani bir böyle idealler ve gerçekler diye koydum. Konuşmayla alakalı 3 tane alt başlık istemişlerdi arkadaşlar. Onun için idealler ve gerçekler arasında, gelenekle modernlik arasında İslami aile nedir sorusuna bir cevap vermemiz gerektiğini düşünüyorum çok ciddi bir şekilde. Hani insanların birbirini omuzladığı özgür ve birey olarak birbirini tanıyan insanların oluşturduğu bir dayanışma gücü olarak aileyi anlamamız gerekiyor. Ve bence
Alev Hocam özür dilerim keseceğim ama 15 dakikamız tamamlandı, onu ifade edeyim.
tamam, okey. Yani şunu son cümle olarak söylemek istiyorum. Sadece kadınların değil, aynı zamanda çocukların da içinde bağımsız ve özgür bireyler olarak var olduğu, gerçekten İslami bir ailenin sosyal adaletçi bir düzen içerisinde nasıl olması gerektiğiyle alakalı kafa yormaya hemen başlamakta çok büyük yarar olduğunu düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum.